Sizlerle birlikte tır oyunu oynayacağız. Yeni bir seriye başlıyoruz. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Tek bir şey diyeceğim. Bu tır oyunu mükemmel. Fizik, fiziği bile var. Yani inme çıkma falan filan çok iyi bir oyun. Ee, ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu süre, sürebilmek için tır önce ehliyet almanız gerekiyor. Ve ehliyeti de e, size sorular falan soruyor. O şekilde alıyorsunuz ehliyeti, doğru bilirseniz tabii. Doğru yaparsanız pardon. E, koltuk ayarı moltuk ayarı da var. Bakın şöyle haritaya bakabiliyoruz. Buna buraya bakabiliyoruz falan filan. Çok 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 iyi bir oyun. E, dış iç kameramız var. Oyuna başlayınca bize bu tırı veriyor. Ee, şimdi şöyle bir koltuk ayarı yapayım ben. Ee, koltuk ayarı. Heh, geriye çekileceğim. Bekle, fazla geriye çekildim. Tamam. Bu şekilde çok iyi. O zaman ben ehliyetimi aldım gerçi. Şimdi küçükten bir başlıyorum. Görev aldım. O görevle birlikte gidiyorum da biz niye gidemiyoruz? Çok yavaş gidiyoruz nedense. Bakalım kırmızı ışıktan geçince ceza yazacak mı? Hayır, o kadar gerçekçi yapmamışlar. Maalesef ki. Ama oyun gerçekten çok iyi. Fiziği falan var. Ama nedense biz gidemiyoruz. O yüzden bir dörtlü yapalım. Şöyle bakalım. Bunu mu açacağız ki? Ne yapacağız? Hop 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 hop. Allah, oto otobüse çarptık. Araçtan inme de var arkadaşlar. Oha, fren hiç tutmuyor yalnız. El frenimizi çekelim. Tamam. El frenimizi çektik. Şimdi inebiliriz. El feneri var. Zıplama var. Eğilme var.
Bu ne? Aa, benzin ve su doldurabiliyoruz. Burada şoför koltuğuna geçme var. Burada da su ve yağ doldurabiliyor. Çarptık ama bir şey olmadı herhalde. Ay yok, olmuş. Bakın bir tane farımız bozuk. Bakın yamulmuş. Farımız bozulmuş. Abi sen arkadan vurdun mu bana? Yok. Tamam. Gidiyorum abi. Bekle. Yalnız bir şey diyeyim mi? Araç inanılmaz çok kötü. Üf, çok yavaş. Aa, işaretleyebiliyoruz. Okey tamam, ben şu anda bir yeri işaretledim. Ve oraya doğru gidiyorum. Şu haritamıza bakalım. Tamamdır. Sağa mı döneceğiz? Aynen. Haydi bismillah. Tamam. Sağ dönüşümüzü gerçekleştirdik. Nokta. Aracımız falan bayağı iyi. Yani hız hız konusunda çok kötü. Mossad'da. Şimdi biz yük almaya gidiyoruz. Yükü aldıktan sonra arkadaşlar yükü bırakmaya gideceğiz. Küçük bir hafiften hızlanmaya başladık. Evet arkadaşlar, şu an biraz bir hızlanmaya başladık açıkçası. Ama hala daha çok hızlı değiliz. Hala daha hızlanmamız gerekiyor. Bakalım. Oo, yedi yüz kilometre. Yuh. Hayvan, öküz, camış. yedi yüz ne? Burada hararet, sağ üstte harareti görüyoruz, hız görüyoruz, benzinimizi görüyoruz. Saat kaç onu görüyoruz ve aracın yağısı bitmiş mi bitmemiş mi onu da görebiliyoruz. Of, çarpıyordum adama. Kardeşim bassana gaza ya.
Neyse. Valla çok yavaş olsa da yapacak bir şey yok. Umarım başka tırlar da satın alınıyordur. Tek bu tır yoktur. Umarım. Bu arada ışığımızı da kapatalım. Bakın ışık açık. Tamam. İçerisinin de ışığını kapattık ve basıyoruz gidiyoruz arkadaşlar. Daha fren miren yok. Okey. Bu arkadaşlar birkaç bölüm böyle devam etmek zorundayız. Bu tırla. Yani şu an param olmadığı için hiç tır satın alamıyorum. Sol üstte e, para gösteriyor. Sol üst tarafta. Sol üstte. sıfır T L'miz var ve sıfır tane elmasımız var. Hayır, yeşil. Yeşil. Ah be. Duramıyorum. Gerçekten bu kadar kötü mü? Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Oo çok yavaş ama. Neyse. Buradan sola döneceğiz. O kırmızı ışık karşı ileriye gideceklere yanıyor. Ben sola döneceğim. Bana yanmıyor. Oh tamam. Sarıdan sonra kırmızı geliyor sandım da. Güzelmiş.
Tamam. O adam benzinliğe giriyor. Ben benzinliğe girmeyeceğim. Çünkü benzinliğe girmeye ihtiyaç duymuyorum. Oyun aslında gerçekten gayet iyi bir oyun. Allah, korkulu rüyamız geldi. Yokuş aşağı. Ay yokuş yukarı. Şu an ben burada dursam, sonra gaza basmayı denesem bok çıkarız biz burada. Hava karanlık olduğu için ışıklarımızı yakalım. Baksanıza buralar bayağı bir sisli. Sislileri de açtım. Uy! Olmadı. Tamam, şimdi az bir şey oldu. Çekilin, çekilin, çekilin. Çok hızlıyım. Çekil abi, abi çekil abi, abi çekil. Tamam. Allah! Uy! İnebiliyor muyuz şimdi? Bu noktada tırdan inemezsin. Aynen. İnemem. Ee, tamirci benzinliğe götüreyim ben bunu. Çekicinin gelmesi bekleniyor. Beklenirken de reklam mı veriyorsun? <sighs> Bu da ne şeymiş arkadaşım ya. Çekici üç saat gelemedin çekici. Çekici geldi. Tır vince takılıyor. Tır en yakın benzin istasyonuna çekiliyor. Benzin istasyonuna vardınız, kamyon çekiciden ayrılıyor. Her şey hazır. Oğlum ne çabuk. Bilerek benzinciyi seçtim çünkü burada benzinci vardı, gördüm ben. Ya bin beş yüz T L borcumuz var. Of ya. Aa, zaman da var. Zamanında gitmemiz lazım. Abi çok zorlu bir şeymiş.
Vallahi yapacak bir şey yok. Düştük ama sıkıntı yok ya, şu an baktığımda yani bir sıkıntı göremiyorum şu an. Açıkçası. Şuradan çıkacağım. Uy, drift'e gel. Drift'e gel oğlum. Çıkacak mı? Mallık yaptım ama. Çıkıyor mu? Vallahi sekizde zor çıkıyoruz. Oğlum senin arkan boş ve tırsın. Tırlar en zorlu yerde bile giderler. Sen ne biçim tırsın? Onları boş. Oo, çok zor. Oy. Gerçekten güzel bir mallık yapmışız. Kaldık. Her şeyimiz de bozuldu. Çok zor. Şu düz yola çıkalım. Orada biraz rahatlayabileceğiz ama yani bayağı bir zorla çıkıyoruz. Uy. Abi trafik yarattım ya, bu ne? Çıkamıyoruz. Abi burası da düz yol değil ki. Şurası, orası da çok fazla düz yol. Oh. Arkadaş kaldık yolda ya. Oha, yamulmuş. Arkaya bakın arkadaşlar, yamulmuş. Bu arada benim işlerim var. O yüzden şu an hiç vaktim yok. Direkt şuraya bir çıkayım abi ben. Ondan sonra şey yaparım.
Şu trafiği de bir açalım. Adamlar trafik trafik öldüler. Hayır. He, vites D'deymiş. Dur. Vites N'ye niye geçti? Ben o kısmını anlamadım. Hadi. Zorla. Zorla sen tırsın. Şurada sağ çekeyim. Bitireyim şu videoyu. Çok işim var gerçekten. Aynaya bakayım. Ne yapacağım ben bu tırla ya? Dur. Kapat şunu. Ya gene yanlış tuşa bastım. Kapat şunu. Heh. El frenini çek. Motoru ıı, kapat. Daha sonracığıma ee, biz nasıl durduruyorduk? Heh, şuradan. Aküyü de boş harcamasını kapatalım. Of. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.